Ben. Şimdi ikisini de ayrı ayrı göstereceğiz. Hani mesajına birinin gidip birinin gitmediğini anlamak için ikisini ayrı ayrı ayarlayacağız. Öncelikle board'daki sistemi çalıştırıyorum. Şu şekilde şu anda saat olarak çalışıyor. Bu saat bir süre sonra gidiyor. Yine bahsettiğimiz gibi buraya bastığımızda saati görebiliyoruz. Daha sonra prototipte ise gördüğünüz gibi yine saat olarak çalışıyor. Saat gidiyor. Yine bastığımda tekrar saat gözüküyor. İnceleyebilirsin hocam. Şimdi mesaj göndereceğiz hocam. Öncelikle benim o saati ayarlamam gerekiyor. Mesajların alınabilmesi için.
Şöyle yakından bir tersi. Bir de öbür tarafından alabilir miyiz? Teşekkür ederim Yahya Hocam.
Şimdi ben Arda'dan bu saati öncelikle benim saati ayarlayabilmem için konfigürasyon datasını göndermesi gerekiyor. Bu şekilde kullanıcıların herhangi bir şekilde gruplarını değiştirmesini engellemiş oluyoruz. Sadece bu saatleri ayarlayacak kişi bunu ayarlayabiliyor. Şu anda Arda'dan configuration datasını göndermesini istiyorum. Şu anda iki tarafa da geldi dikkat ederseniz. Burada da config device yazıyor. Yine burada da configure device datası geldi. Ben şimdi bunu butonları kullanarak ayarlıyorum. Buraya bastığımda grup seç diyor. Ben mesela grubunu ikinci gruba ayarlamak istiyorum. Kişisini de birinci kişi olarak ayarlıyorum ve bu ayarı bitiriyorum. Bunu da size teslim ediyorum hocam. Şimdi ben bu board'u da ayarlıyorum. <clears throat> Bu board'u da gördüğünüz gibi aynı gruba dahil ediyorum. Ama kişisini farklı yapıyorum. Şu anda Arda'dan ben birinci kişiye deprem mesajını göndermesini istiyorum. Sadece Yahya hocama gelecek, buraya gelmeyecek. Şu anda gördüğünüz gibi geliyor. Mesajı aldığınızda motoru durdurmak için hocam sol alttaki butona basabilir misiniz? O butona. Evet. Şu anda mesajı daha net görebiliyorsunuz. LCD'nin arka ışığı yandı. Dikkat deprem yazısını daha net görüyorsunuz. O butona 3-4 saniye boyunca basar mısınız hocam? LCD'nin arka ışığı sönünce bırakın butonu. Saate geri döneceksiniz. Bir de şu anda buraya gelmedi. Bir de Arda'dan ikinci gruba mesela yangın mesajını göndermesini istiyorum. Her ikisine de gelmesi lazım.
Buraya da geldi dikkat ederseniz. Yine durduruyorum.
Yalnız şeyi gitti onun.
O pil çabuk bitiyor hocam, evet.
Pilden.
Ve yine burada da saate dönüyorum. Gene saat eski halinde çalışıyor.
Bu pili nasıl şey yapacak?
Her şey halloldu, power.
Evet, power sorunu var hocam. Yani o pil yani saat pilleri yine bu motor için yetmiyor. Ya bizim daha böyle düşük güç harcayan motora ihtiyacımız olacak. Ya da yani boyutu büyüyecek saatin. Tabii o da istemediğimiz bir şey ama.
Motorla titreştirmek yerine elektriksel bir şey verebilirsiniz. Vücuda temas edeceği için saat elektriksel bir şok mu diyeyim, voltaj mı bir.
Bir tepki, anladım.
Çünkü o motor işine girerseniz dediğin gibi o pille baş edemezsiniz.
Evet, pil maalesef çabuk bitiyor motordan dolayı. Yani bu ileride tabii bunu geliştirilmek istediğinde dediğim o hani o aşamaların düşünülmesi gerekiyor.
Titreşimi sürekli değil de hani bir verip kesebilirsin belki.
Ya onu hocam duymazsa diye sürekli verdik. Hani duymazsa
Yani kapatacak ya bunu.
evet.
O kendi kapatır yani, daha doğrusu nasıl anlayacağım onu anladığını.
Evet.
İşte bir tür onu anladığını kestirince şeyi, titreşimi kesmen lazım.
Olabilir. Şey yap, evet anladım. Yani haberleşme mesela mesajın gittiğini diğer tarafta algılarsa, çift yönlü yaparsak o zaman dediğiniz olabilir, evet. Direkt kesebiliriz.
Pili biraz daha uzatırsın.
Evet.
Heh.
Seni kadrajda tutabilmek için bayağı zorlanıyor.
Uygulamamız bu kadar hocam. Uygulamamız bu kadar hocam.